Sevgili Yay burcu arkadaşlarım, yükseleni yay olanlar, Haziran ayı 2023 aylık burç yorumlarıma hoş geldiniz efendim. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu, huzur dolu, bol bereketli ayların sizlerle olması dileğiyle bakalım sizleri neler bekliyor bu ay. 4 Haziran'da 13 derecede sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Siz bu dolunayı 1 ve 7 aksında yaşayacaksınız. Güneşinizde 7. evinizde ortaklık, partner, eş, hukuki konular, eğitimler, danışmanlık aldığınız yerler, danışmanlık verdiğiniz yerler, ticari pazarlama konuları ve açık düşmanlıklarla ilgili bir takım konuların ortaya çıkması, gizli saklı ne varsa hayatınızda veya bilmeniz gereken konuların ortaya çıktığı bir dönem içerisinden geçiyorsunuz. Bir takım tamamlanmamış konular, özellikle 2015-2017'deki konuların tamamlanma süreci. Esasında bu dolunay daha bir geçmişten gelen 2008-2004'teki konular, o yıllardan sarkan bazı konuların tamamlanması, çözümlenmesi ile ilgili bir dolunay yaşayacağız. Dolunay görünürlüğü getirir, tamamlanmayı getirir, bitişleri, sonlanmaları, kapanışları getirir efendim. Şimdi Merkür-Uranüs kavuşumlu olacak. Aynı zamanda Kuzey-Güney ay düğümümüzde Jüpiter'le birlikte eşlik edecek. Şimdi zaten Boğa burcunda gerçekleşecek olan Merkür, Uranüs ve Kuzey-Güney ay düğümleri 6. eviniz ve 3. evinizin konuları çok gündeminizde olacak. İş ve mesleki alanlar, günlük yaşamınız, rutin yaşamınızda, işinizde ve kariyerinizde bir takım değişimler de gündemde. Burada hak edişler, alma verme döngüsü, geçmiş dönemdeki bir takım adaletsizliklerin de haksızlığa uğradığınız konuların da bir kapanışı gündemde. Davalık bir konunuz bitebilir, iş yerindeki randımanlı gitmeyen bir işinizin kapanışı olabilir. Yeni bir işe doğru gitmek için geçmişten gelen pürüzleri çözme, sağlığınızla ilgili konular, diyet konuları, günlük yaşamınızda bir şeyleri düzenlemeniz gerektiğini, birdenbire gelişen olaylar, iş ve meslek alandaki değişim, taşınmalar, ortaklık, evlilik konuları, burada bir feshedilmesi, bir bitiş, bağımlılık yaptığımız, takıntı oluşturduğumuz, kaygılandığımız konularda tutunduğumuz, zorladığımız bir takım konuların sonlanması, finali gibi düşünün. 5 Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. 9. evinize geçiyor.
9. ev temaları geniştir. Uzaklar, uzaklardaki kişiler, yabancı kişiler, yabancılarla işbirliği, anlaşma, sözleşme, ticari pazarlama konusu, uzaktaki sevgili, uzaktaki mesafedeki aşklar burada gündeme geliyor. Burada ikili ilişkilerde baskılar kurabiliriz, kıskançlıklar olabilir, sen ben tartışmaları gündeme gelebilir. Aynı zamanda Aslan Burcu egolu, kibirli, onurlu bir burç olduğu için kraliyet yıldızı. Ne olacak? Biraz enerjiler yüksek tavan olacak. Acil, hızlı, birdenbire gelişen durumlar da gündemimizde olacak. Şimdi Venüs ikili ilişkileri de temsil eder, parasal konuları da temsil eder. Maddi anlamlarda Jüpiter'i de işin içine kattığımız zaman maddi finansal konularda dengeleme, işin yönünün değişmesi, alternatifler, farklı alternatifler, farklı düşüncelere gidebileceğiz bu ay. Şimdi eğitimler, öğretimler, akademik konular, üniversiteler, eğitim alma, yeteneklerin, hobilerin kazançlara çevirme, bir yenilik üzerine doğru hayatınızda yepyeni bir döneme başlamadan önce engel oluşturan konuların, çözümleyemediğimiz, arka plana attığımız konuların tamamlanmasıyla karşı karşıyayız. Bir pasaportunuz, bir vizeniz, bir yurt dışı uyruklu, ticari pazarlama sektörü, reklam, satış işleriyle ilgili veya bir projenizin gerçekleşmesi de gündeme gelebilir. Şimdi ikili ilişkilerde manipülasyonluk durumlar söz konusu, baskılar, özgürlüğümüz kısıtlanmış hissedebiliriz. Burada baskılar kurmaya çalışabiliriz. Takıntılar, bağımlılıklar, bunun yanında alışkanlıklarla ilgili bir şeyleri terk etmek isteyebiliriz. Diyet için uygun zamanlar. Sağlığımıza dikkat ediyoruz. Özellikle tiroid bezleri, tiroidler, bunlar çok gündemde. 11 Haziran'da da Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. 7. evinize, 7. evinizde birdenbire ani gelişen durumlar, hızlı gelişen durumlar. Merkür biliyorsunuz uzun zamandır Boğa Burcu'nda retrodaydı. Şimdi ileri hareketine hızlı bir şekilde geçti. Birdenbire değişen fikirler, planlar, bazı hayal kırıklıklarına uğrayabiliriz. Bazı düşmanlıklarla karşılaşabiliriz. Beklediğimiz gibi kimilerinin davaları vardır. Beklediğiniz gibi çıkmaz. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz.
Burada hızlı gelişen olaylar karşısında sakin olarak olayları çözme yoluna gitmemiz daha hayırlı olacak. 11 Haziran'da yine Plüton Kova burcunda geriliyor olacak. 13 Ekim'e kadar retrosu Oğlak burcunda olacak. Tamamlayacak Oğlak burcunda 13 Ekim'e kadar. İkinci evinizde para ve finansal konular, yetenekleriniz, iş ve mesleki alanlarda bir takım değişim. Kimileriniz iş kuracak, kimileriniz iş değiştirecek, kimileriniz yeteneklerinizden kazandığınız kazançlarla ek gelirler, ek kazançlar gündeme getirecek. Kariyer, statünüzle ilgili bir takım değişimler gündeminizde olacak. Borsa, yatırımlar konusu, finansal konularda çok dikkatli oluyoruz. Yönetici gezegeniniz de Boğa burcunda, fazla abartılı olaylar gündeme gelebilir. Jüpiter girdiği alanı genişletebilir. İçinde yaşadığımız olayları büyütebilir. Para ve finansal konularda inişler, çıkışlar, temkinli bir şekilde fazla harcamalara karşı, abartılara karşı dikkatli olalım. Çünkü Venüs de Aslan Burcu'nda olduğu için eğlenceler, yeme, içme, zevk aldığımız alanlar, keyif alanlar, keyif aldığımız alanlara yönelip abartılı harcamalar yapabiliriz, boyumuzu aşacak. Onun için parasal ve finansal konularda dengelemeyi öğreneceğimiz bir dönemdeyiz. 17 Haziran'da Satürn Balık burcunda geri hareketine başlıyor. 4. evinizdeki konular tekrar gündeminize gelip aile içerisinde halledilmemiş konular, evinizin içi, anne baba, aile ile ilgili çözeceğiniz bir takım konular, alım satım işlemleri, emlak, arsa konuları, ev satın alma, araç konularınız, mülki konular gündeminizde olacağı, evliliklerle ilgili bir takım kararlar ilişkisi iyi gidenler üst seviyeye getirecek. Ama sallantıda olan ilişkiler, şifa getirmeyen ilişkiler de bitişlere doğru gidebilir ani birdenbire. 18 Haziran'da Güneş İkizler Burcu'na geçecek, yine 7. evinize. Burada Güneş yenilikleri getirir, girdiği alanı aydınlatır. 7. evinizde ortaklık konular, işbirliği planlarınız, projeleriniz, alternatifler, farklı fikirler, düşünceler, yeni işbirlikleri, evlilikler, ikili ilişkilerle ilgili bazı gelişmeleriniz gündeminizde olacak. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na 8. evinize geçiyor.
Daha duygusal, daha hassas, aileyle birlikte alınacak kararlar, cebimizdeki para değil başkalarının parası, eşin parası, miras, nafaka, tazminat gibi konuları olanlar, tapu kadastro, miras gibi konularla ilgili bazı güzel gelişmeler de gündeminizde olacak. Aile içerisinde hep birlikte kardeşler, kuzenler, yakın çevrenizle çözmeniz gereken konular, ortak hisseler ve tapular konusu gündeminizde olacak. 27 Haziran'da Merkür Yengeç Burcu'nda 8. evinizde. Merkür iletişim, haberleşme, anlaşma, aileyle birlikte bir anlaşma, bir ortak yol bulma, fikir ayrıcalığı olduğunuz konularda tamamlanma, bazı ekstra gelecek olan gelirler, hak edişler, bunlar gündeminizde. Sağlığınıza çok dikkat edeceksiniz. 8. ev aynı zamanda sağlık konuları Dolunay'da 6. evinizde gerçekleşeceği için sağlık konularımıza veya ailemizin sağlığıyla ilgilenmek zorunda da kalabiliriz. Merkür Yengeç Burcu'ndayken daha hassas, daha içe dönük, daha duygusal olacağımız, merhametin ön planda <laughs> çıktığı bir dönem. Aynı zamanda hızlı iletişimler, aileyle hızlı çözümlenecek konular. Haziran'ın başından beri tamamlayamadığınız veya gündeme getiremediğiniz konularla ilgili bir netleşme dönemleri olacak. Aileyle birlikte alacağınız kararlar hepinizi ilgilendiren, yakın çevrenizde ilgilendiren konularda Haziran'ın başındaki o belirsizlikler tekrar gündeme gelip bazı konuların daha açık, daha netleştiği dönemlere doğru gidiyorsunuz. Değişim, dönüşümler içerisinde olduğumuz bir süreçteyiz. Hepimizin evleri farklı, hepimizin yargılandığı konular farklı. Bir dönemin kapanıp da yeni bir dönemin sayfalarını açarken hayatımızdaki engel oluşturan konuları çözümleme yoluna gidip arka plana attığımız konularda bundan sonra da hayatımızda bize şifa getirenlerle yol almak adına en doğru, en kalıcı, en mantıklı tercihlere doğru gideceğimiz süreçlerden geçerken kısıtlanmalarla da karşılaşacağız. Gizli düşmanlıklarla da karşılaşacağız. Burada her şey netleşilip görünür hale gelip bundan sonra hayatımızda kimlerle yürüyeceğiz? Hayatımızı nasıl güzelleştiririz? Öğrenmek istediğimiz, eğitim almak istediğimiz farklı uzaklar, uzak yolculuklar, yurt dışı konularınız gündeminizde olacak. Hepinize iyi aylar diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.